Herkese merhaba arkadaşlar. Acil Matematik AYT Soru Bankası'nın çözümlerine fonksiyonların uygulamaları konusuyla devam ediyoruz. Bu videoda fonksiyonların dönüşümleriyle ilgili ikinci testimizi çözeceğiz. Çözümlerimize başlamadan önce bir hatırlatma yapalım. Kanalıma henüz abone olmayanlarınız varsa arkadaşlar kanalıma abone olup bana destek olursanız çok sevinirim. Ve aynı zamanda eğer bildirimlerinizi açarsanız yüklediğim videoları da kaçırmamış olursunuz. İlk sorumuza başlayalım şimdi. Yukarıdaki şekilde y eşittir fx artı 2 fonksiyonunun grafiği verilmiş. Buna göre fx artı 5 fonksiyonunun grafiği aşağıdakilerden hangisidir diye soruluyor. Şimdi bu fonksiyonu x artı 2 fonksiyonu x artı 5 fonksiyona dönüştürebilmemiz için aslında bunu şöyle düzenlememiz lazım. Normalde mesela x eksi eksi burada a veya x eksi eksi a şeklinde yazıyorduk. Burada eğer mutlaka eksisi olacaktı. Eğer a ise a birim sağa ötelemek demekti. Eksi a olduğu zaman negatif olduğundan dolayı sola ötelemekti. Burada eksi hale getirebilmemiz için de fonksiyonu şöyle düzenlememiz lazım. F burada x eksi aslında eksi 2. Yani buradaki eksi 2 değeri x artı 5 şu hale getirilecek. X eksi eksi 5 olması lazım ki burası x artı 5 olsun. Eksi 2 eksi 5 yapabilmemiz için burada aslında fonksiyonu burada eksi 5'e gitmesi için 3 birim daha burada aslında azaltıyor. Yani 3 birim sola ötelemesi gerekecek. O zaman grafiğe baktığımız zaman eksi 2 eksi 5 yapabilmemiz için grafiği 3 birim sola öteliyorsak tepe noktası normalde apsisi 1 iken 3 birim ötelediğimiz zaman eksi 2'ye gelmesi lazım ve grafiğin bu şekilde oluşması gerekiyor. Dolayısıyla şıklara baktığımız zaman eksi 2 noktasında tepe noktası olan parabolümüz B şıkkında verilmiş. İkinci soruda fx fonksiyonunun x ekseninde 5 birim sola ötelenmiş biçimi gx, gx fonksiyonu y eksenine göre simetri hx fonksiyonudur. Buna göre gx, hx ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanı kaç birim karedir diye sorulmuş. Şimdi şöyle yapalım. Öncelikle fx fonksiyonumuzun grafiğini çizelim. Mutlak içerisinde x eksi 10 vermiş. 0'a eşitlediğimiz zaman yani y değerini 0'a eşitlediğim zaman x değerimiz 10 geldi. Aynı şekilde x'e 0 yazdığımız zaman da y değerimiz mutlak eksi 10'dan yine 10 oldu. Yani y'de de 10 noktasından geçti. Buradaki değerimiz mutlak değerde negatif değerler almıyordu. Normalde grafiğimiz mesela y eşittir x eksi 10 şeklinde olsaydı grafiğimiz bu şekilde gelecek ve negatif tarafa da gidecekti. Mutlak olduğu için alt taraftaki x ekseni altında kalanların direkt x eksene göre simetrisini alıyorduk ve mutlak içerisinde x eksi 10 fonksiyonun grafiği bu şekilde gelmiş oluyor. Şimdi bu fonksiyonu 5 birim sola öteleyeceğiz. O zaman 10 noktasındaysa burası kırıldığı nokta 5.5 birim kaydırdığımıza göre artık buraya gelecek. Yine aynı grafiği çizeceğim. Bu sefer Şimdi 10 noktasına burada 10'dan geçiyordu. Artık 5 birim ötelediğime göre burası da aynı şekilde 5 birim ötelenmiş olacak ve burası y'de de 5 değerinden geçecek. Grafiğimiz şöyle çizelim. Bu şekilde geldi. Burası da bize gx fonksiyonunu vermiş oldu. Daha sonra gx fonksiyonunun da y eksenine göre simetriği alındığında hx fonksiyonu oluşuyormuş. Y eksenine göre simetrisini aldığım zaman x değerleri değişecek. Yani x değerimiz burada 5'te normalde kırılma noktasıysa artık eksi 5'te olacak ve yine aynı y değeri sonuçta burada 5'ten geçecek. Sadece y eksenine göre simetrisini aldık ve oluşan grafiğimiz hx fonksiyonumuz haline geldi. Bize gx, hx ve x ekseni arasında kalan bölgenin alanını istiyor. Şimdi hx fonksiyonumuz bu. Gx fonksiyonumuz burasıydı ve x ekseni arasında kalan bölge. Üçünün de arasında kalan bölge bize burasını vermiş olacak. Aradaki mesafe tabanı 10 birim. Yüksekliği burada 5 noktasından geçtikleri için yüksekliği 5 birim. Bu aradaki üçgenin alanını buluyoruz. Taban çarpı yükseklik bölü 2 gelecek ve buradan da arada kalan alan 25 birim kare olacak. Üçüncü soruda yukarıdaki şekilde fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Buna göre fx eksi 1 artı 2 fonksiyonun grafiği aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi öncelikle fx fonksiyonu fx eksi 1 haline getirmek demek aslında burada x eksi şeklinde yazmış, bir birim sağa ötelemiş. O zaman bizim bu fonksiyonu önce bir birim sağa ötelememiz lazım. Sıfırda değil de artık bir noktasında olacak. Aynı grafiği çizeceğim. Sadece sağa doğru ötelemiş olduk. Burası artık f x eksi 1 fonksiyonu. Daha sonra y'ye 2 eklediğine göre bu fonksiyonu artı 2 olduğu için 2 birim yukarıya ötelemek demektir. Normalde burası mesela 1'e 0 noktasıydı. Artık yukarıya doğru, yani buradaki ordinatı 2 birim artacak. 1'e 2 noktası buradaki tepe noktası olacak. Yani şöyle gelecek. Burasını 2 birim yukarıya öteledim. Karşılığı 2 oldu. Aynı grafiği buraya çizeceğiz. Burası 1'e 2 noktası olacak. Şıklarımıza bakalım. 1'e 2 noktası tepe noktası olacak şekilde parabolümüzün, yani buradaki kırıldığı yer aslında 1'e 2 olan grafiğimiz E şıkkında verilmiş. Bizim istediğimiz gibi burası 1'e 2 noktası ve grafik hiçbir şekilde şeklini değiştirmeden bu şekilde ötelemiş olduk. Dolayısıyla cevabımız E şıkkı geldi. Dördüncü soruda yukarıdaki grafikte ABC fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre aşağıdaki seçeneklerden hangisinde fonksiyon grafik eşleştirmesi doğru verilmiştir? Şimdi bakalım burada mesela fx fonksiyonuna baktığımız zaman burada herhangi birini mesela fx fonksiyonu alacağız. Hangisi olduğunu bilmiyoruz şu an. X eksi 2, yani fx fonksiyonuna göre 2 birim burası nedir? Fonksiyonun 2 birim aslında sağa ötelenmiş halidir. Burası ise bu x ekseninde 2 birim sağa ötelenmiş. Burası ise fx fonksiyonu y'ye eklediği için burası da 2 birim y ekseninde burada y'ye eklediği için 2 birim yukarıya ötelenmiş demektir. Şimdi buna göre mesela yukarıya öteleme olduğuna göre o zaman arasındaki y ekseninde öteleme yapılan buradaki birinci ve ikinci grafikler. O zaman 2 birim yukarıya ötelenmiş hali olacaksa fx fonksiyonu o zaman bu olmalı ki bunun 2 birim yukarıya ötelenmiş hali birinci fonksiyon olabilsin. Burası da o zaman fx artı 2 fonksiyonu olacak.
2 birim sağa ötelenmesi gerekiyordu. Fx fonksiyonu bu aldığımıza göre 2 birim ötelendiğindeki fonksiyon da o zaman buradaki üçüncü fonksiyon olacak. Burası da fx eksi 2 fonksiyonu. Dolayısıyla eşleştirmeye baktığımız zaman buradaki a değeri o zaman fx'e 2 demiştik. A'nın 2 olduğu şık lazım bize. A'nın 2 olduğu, bunu eledik. A'nın 2 olması lazım. Bu olabilir. A'nın 2 olduğu bu olabilir. Burasını eledik. Daha sonra 1'in fx artı 2 yani c fonksiyonu olması lazım. 1'e c gelecek. Burası olabilir. Burası da gitti. 3'e de zaten b fonksiyonu vermiştik. Dolayısıyla 3'ün de sağladığına göre cevabımız D şıkkı geldi. Beşinci soruda yukarıda verilen ikinci ve üçüncü grafikler birinci grafikten elde edilmiştir. Buna göre işlemin sonucu kaçtır? Şimdi buradaki fonksiyonlara göre mesela buna göre elde edildiğine göre fx fonksiyonumuz bu şekilde verilmiş. Daha sonra fax fonksiyonu oluşmuş ve bu grafiği oluşturmuş. Şimdi normalde buradaki fx fonksiyonu mesela x yerine 1 yazdığımız zaman burada 0, 1'e 0 noktası sonuçta şuradaki değerimiz. F1'e burada 0 gelecek. Aynı şekilde burada da yine aynı şekilde 1 bölü 2 yazıldığında da 0 olması lazım. Sonuçta buradaki noktamız 1 bölü 2'ye 0 noktası. X yerine 1 bölü 2 yazdığımız zaman o zaman a çarpı 1 bölü 2'den a bölü 2 oldu. Bunun aynı şekilde 0 olması lazım. Fonksiyonda bunun bu hale ötelenmiş hali ise f1'in 0 olabilmesi için o zaman parantez içinin 1 olması lazım. Bunun için de a bölü 2'nin 1 olması için a değerinin 2 olması gerekiyor. O zaman a'yı bulduk. Daha sonra üçüncü fonksiyonu nasıl oluşturmuş? Şimdi buradaki değerde mesela hem bx demiş hem de y ekseninde öteleme yapmış. Şimdi öteleme yapmadan önce aslında burada normalde öteleme yaptığını hatta direkt bakabiliriz. Normalde mesela buradaki değeri orijindeydi. Yukarıya doğru 3 birim ötelendiğine göre o zaman direkt c'nin aslında 3 olduğu belli. Yukarıya doğru çünkü 3 birim öteleniyor. C'yi bulduk. Ötelenmemiş halinde olsaydı buradaki noktaları 2'ye karşılık gelecekti. Yani buradaki 1'de olan noktaları burada 2'de olacaktı. Yani biz yine aynı şekilde x yerine 2 yazdığımız zaman f2b olacak. 0 olması lazım. F1 0 olduğuna göre içerisinin 1 olması gerekiyor. 2b'nin 1 olabilmesi için b'nin de o zaman 1 bölü 2 olması gerekiyor. A, B, C değerlerinin hepsini bulduk bu şekilde. A değerimiz 2 idi. C değerini 3 bulduk. B değerini ise 1 bölü 2 bulduk. Buradan 6 eksi 1 bölü 2'den cevabımız 11 bölü 2 oldu. Altıncı soruda y eşittir fx fonksiyonunun grafiği koordinat eksenleri silindiğinde yandaki gibi olmuştur. Aşağıda f fonksiyonunun elde edilen 4 ayrı fonksiyonun daha grafiği verilmiş. Verilen 5 grafikte birim kareli zeminde olduğuna göre 1, 2, 3, 4 nolu grafiklerden hangileri kesinlikle yanlıştır diyor. Şimdi elimizdeki fonksiyonda mesela normalde bu fx fonksiyonu 2fx olduğu zaman burada fonksiyonu y değerlerini aslında 2fx yaptığında y değerleri 2 katına çıkmış. Yani normalde mesela buradaki ifademiz şöyle olmuş olsaydı, burası mesela x ekseni olmuş olsaydı, burası y ekseni olmuş olsaydı mesela burası 1'e karşılık gelecekti fx fonksiyonunda.
Buradaki mesela f0 değerimiz için 1 diyebiliriz. 2 katını aldığına göre 2fx dediğine göre 0'a karşılık 2 olacak. Yani y değerleri 2 katına çıkmış olacak. Normalde 1 iken burada mesela y değerleri 2. O zaman bu şekilde olabilir. 2fx. Buna bakalım, fx bölü 3, yani yine aynı şekilde y değerlerinin 3'e bölündüğünden bahsediyor. Normalde mesela 1 ise f0'a karşılık gelen grafik burada mesela 1 bölü 3 olacak ki burası mesela 1 aldığımız zaman yine aynı burada birim kareler olduğundan 1 bölü 3'ün burada olma ihtimali var sonuçta buradaki değeri. O yüzden fx bölü 3 olarak da bu grafik gösterilebilir. 3'e bakalım. F2x demiş. Şimdi bu sefer x'in değerleri. Mesela şöyle söyleyelim. Burada 2x'in normalde f0 değeri mesela 1'e karşılık geliyordu. Yine aynı şekilde burada x yerine ya da başka bir değerini de düşünebiliriz. Mesela burada orijin aldığımız zaman burasını x'in 1 olduğunda y'si 0. Yani f1'e mesela 0 gelmiş. 2x olduğunda da yine aynı şekilde f1'in 0 olabilmesi için şöyle olacak. 2x değerinin o zaman f1'e 0 karşılık geldiği için 2x'e 1 yapmak için x değerinin 1 bölü 2 olması lazım. Yani x değerlerinin burada azaldığından, daraldığından bahsedecek olması gerekiyor. Şöyle olabilirdi. Mesela grafik şu şekilde gelebilirdi. Ama burada bir öteleme şeklinde verilmiş. Yani buradaki halinin mesela şöyle verilmiş olsaydı 1 bölü 2'ye karşılık gelebilirdi buradaki x değerleri. Ama bu şekilde olması mümkün değil. O yüzden 3. öncülümüz yanlış. 4'e bakalım. Eksi kök 2 fx demiş. Yine y değerlerinin aslında kök 2 katı alınmış. Eksi kök 2 katı alınıyor. Şimdi burada normalde fx fonksiyonu kolları aşağıya doğru verilmişken eksiyle çarptığı zaman kolları yukarıya doğru verilmiş olabilir. Buradaki değerlerinde ise kök 2. Şimdi normalde mesela 1'den daha büyük bir değerden bahsediyor. Şöyle demiş olsak mesela 2fx olduğunda bu şekilde gelmişti. Ama kök 2 değeri 2'den daha küçük. Normalde mesela negatif olmasa bile ya da bu eksi 2 de olmuş olsaydı 2 olduğunda bu şekilde parabol şeklinde almıştı. Kök 2 2'den daha küçük olduğu için buraya değil de biraz daha şurada gelmesi gerekebilirdi. Çünkü 2 ile kök 2'yi karşılaştırdığımız zaman 2 daha büyük ve 2 buradan geçebiliyorken kök 2'nin bu şekilde olması yine aynı şekilde mümkün değil. O yüzden 4'ü de almıyoruz. O zaman yanlış olanlar, kesinlikle yanlış olanlar burada 3 ve 4 gelmiş oluyor. 7. soruda şekildeki K denizaltısı aşağıda verilen eğri biçimindeki rotanın x eşittir a apsisli noktasında hareket etmiş ve x eşittir 1 apsisi noktasına yakıt takviyesi yapmış. Sonra x eşittir b apsisi noktasında sabitlenmiştir. L adlı başka bir denizaltı ise farklı bir rotayı izlemiş ve bu denizaltı rotasının x eşittir a apsisi noktasında hareket etmiş. X eşittir 1 apsisi noktada yakıt takviyesi yapmış ve x eşittir b apsisi noktada sabitlenmiş, o da aynı şekilde. Y ekseni denizaltıların denizin kaç birim aşağısına indiğini göstermektedir demiş. O zaman burası aslında y eşittir 0 eksenimiz. Burada deniz seviyesi olacak. K denizaltısı x eşittir 0 apsisi noktasında deniz seviyesinin bir birim aşağısındadır demiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur?
Şimdi K denizaltısında derinliği bir birimden fazla olan bir noktada yakıt takviyesi yapılmıştır. Yakıt takviyesini x eşittir 1'de yapmıştı. 0 olduğunda zaten eksi 1, burası daha da aşağıda grafik bir noktaya denk geldiği için evet bir birimden fazla bir noktada yakıt takviyesi yapılmıştır ifadesi doğru. L denizaltısında deniz seviyesine yakıt takviyesi yapılmıştır diyor. Şimdi L denizaltısına yakıt takviyesinin yapıldığı yer x eşittir 1'di. O zaman verilen buradaki eğride x yerine 1 yazdığımız zaman y eğer 0 çıkıyorsa deniz seviyesinde yapılmış olacak. Fonksiyonumuzda x yerine buradaki rotada x yerine 1 yazdığımız zaman 1 artı burası 0 geldi. Eksi y eksi 1'in küpü. Buradan 1 gelecek. Eksiyle çarptığımız zaman y eksi 1'in küpü eksi 1'e eşit. Dolayısıyla y eksi 1'in eksi 1 olması gerekiyor. Ve buradan da y değerimiz 0 geldi. Yani x eşittir 1 de y 0'a denk geldiği için deniz seviyesine yakıt takviyesi yapılmıştır ifadesi de doğru. O zaman grafiği şöyle söyleyebiliriz. Mesela x eşittir 1 olduğunda demek ki burada y ekseninden geçiyorsa grafik aslında normalde mesela rota bu şekildeydi. K eğrisi bu şekildeydi. L eğrisinde ise burada mesela x eksi 1 yani bir birim aslında sağa ötelenmiş. Ve sağa ötelendiğinde de burada y eşittir 0'dan geçecek. Bir birim de yukarıya ötelenmiş. Şöyle grafiğimizi çizebiliriz o zaman. Tepe noktası burada olacak şekilde şöyle bir grafikten bahsedebiliriz. Rotada burada bir birim sağ ve bir birim yukarıya ötelenmiş aslında L eğrisi. 2 denizaltı da sabitlenmişken yani x eşittir B'deyken K denizaltısı L denizaltısından daha aşağıdadır. Evet zaten L yukarıya ötelenmişti çünkü x 1 olduğunda y'si 0 çıkmıştı. Yukarıya ötelendiği için x eşittir B'ye karşılık gelen değer K değeri L grafiğinde burada daha aşağıda değer aldığı için 3. öncül de doğru oldu. Dolayısıyla cevabımız 1, 2 ve 3 geldi. 8. soruda yukarıda en küçük değeri 6 kök 3 olan fx fonksiyonun grafiği verilmiştir. Bu grafik altta verilen sorunun çözümünde yardımcı bilgi olarak kullanılacaktır. Aşağıda verilen şekilde deniz ile BC doğrusunun arası kumsal bölge ve BC doğrusu da yaya yoludur. Kumsaldaki A noktasında bulunan Berkay'ın B noktasına olan uzaklığı 6 metre ve ABC dik açıdır demiş. Berkay kumsalda saniyede yarım metre, yaya yolunda ise saniyede 1 metre hızla yürüyebilmektedir. K, B ile C arasında değişken bir nokta olmak üzere Berkay A noktasından K noktasına, oradan da yaya yolu üzerinde yürüyerek B noktasından 8 metre uzaktaki C noktasına gidecektir. Buna göre Berkay A noktasından C noktasına en az kaç saniyede gidebilir? Şimdi A'dan K'ya gidecek, K'dan da C'ye gidecek. Şöyle desek mesela bu aradaki mesafe x kadar ise 8x metre ise burası 8 eksi x metre olsun. Şöyle diyelim.
Buradaki şimdi AK arasını bulmamız gerekiyor. Burada Pisagor yaparsak 6'nın karesi artı x'in karesinin toplamlarının karekökü AK uzunluğunu verecek. Yani x kare artı 36'nın karekökü bize AK uzunluğunu verdi. KC uzunluğunu da zaten 8 eksi x olarak aldık. Şimdi A noktasından C noktasına en az kaç saniyede gidebilir diyor. O zaman bizim zamanlarını hesaplamamız lazım. Buradaki zamanı T1, şöyle diyelim. Buradaki zamanı T1, buradaki zamanı da T2 olsun. Şimdi T1'i bulabilmemiz için biz x eşittir v çarpı t hız zaman formüllerinde yol eşittir hız çarpı zaman kullanıyorduk. Buradaki yolumuz AK uzunluğu x kare artı 36 kök içerisinde. Hızımız ise kumsalda saniyede 1 metre gidiyor. Saniye cinsinden yazdığımıza göre saniyede yarım metre ise o zaman hızımızı burada 1 bölü 2 metre aldık. Çarpı zamanımız ise T1 kadar zamanda gidecek. Dolayısıyla buradaki T1'i çekersek 2 ile çarptığımız zaman 2 çarpı kök içerisinde x kare artı 36 ilk baştaki AK arasındaki toplam zamanını verecek. Daha sonra KC arasındaki yolunu bulalım. Hızını, buradaki zamanını bulalım. Yine x eşittir VT'de yazacağız. Yolumuz bu sefer 8 eksi x eşittir. Yayı yolunda ise 1 metre, saniyede 1 metre hızla yürüdüğü için o zaman burada hızını 1 metre alacağım. Çarpı zamanını da T2 olarak aldık. Ve buradan da T2 8 eksi x çıktı. Bizden toplam zamanın ne kadar, en az kaç saniyede gidilebilir diye soruyor. Yani biz T1 artı T2'yi alacağız. Topladığımız zaman bu değerleri 2 çarpı kök içerisinde x kare artı 36 artı 8 eksi x. Şimdi onu da şöyle diyelim, 8 eksi x ifadesinde bize verilen ilk ifadede bulduğumuz aslında değerler bunun aynı. Fx fonksiyonu biz bulduk. Sadece 8'i fazla. Bu şekilde olduğunda, yani 2 çarpı kök içerisinde x kare artı 36 eksi x olduğunda fonksiyon grafiği bu şekildeymiş ve en küçük değerini istiyordu bizden. En az değerini istiyordu. 2 kök 3 en az değerine karşılık gelen buradaki değeri 6 kök 3 oldu. O zaman biz de fonksiyonda bu halinde şöyle düzenleyelim. X'i şöyle alalım. 2 kök içerisinde x kare artı 36 eksi x artı 8 diyelim. Burası zaten fx fonksiyonu ve fx fonksiyonu aldığı minimum değerin 6 kök 3 olduğunu bulduk. Yukarıda bize vermişti. Artı bir de 8 var. Burası bize neye verecek? T1 artı T2. Yani en az kaç saniyede gittiğini vermiş olacak. Cevabımız buradan da D şıkkı olacak. 9. soruda aşağıda bir grafik çizim programında yapılan bir çizim gösterilmiştir. Soldaki kısımda ABC'den her birinin bulunduğu doğrudaki yuvarlak buton sağa veya sola hareket ettirildiğinde ABC'nin değeri değişmekte ve yeni değerlere göre tekrar bir fonksiyon grafiği sağda çizilmektedir. Buna göre A ve B'nin butonu yerinde kalır ve C'nin butonu 2 birim sola kayarsa oluşan fonksiyon grafiği aşağıda belirtilenlerden hangisi gibi olur?
Şimdi buradaki mesela ilk başta bize bu şekildeki hali verilmiş. Yani A değeri 1, B değeri eksi 2, C değeri 1 şeklindeki grafik verilmiş. Daha sonra A ve B'nin butonu yerinde kalacak. O zaman fonksiyonumuz şöyle olacak. A değeri yine aynı şekilde 1 kaldı. X kare. B değeri de yine aynı kaldı. Eksi 2x. C değeri ise 2 birim sola kayarsa demiş. Şimdi C'nin 2 birim sola kaydığında o zaman eksi 1'e karşılık gelecek. Yani burası eksi 1 olacak. Buna göre grafik nasıl olur demiş. Şimdi buradaki değer de x kare eksi 2x artı 1'in grafiğini bu şekilde çizdiğimde aslında burası nedir? Eksi 1 eksi 1 dediğimiz zaman x eksi 1'in karesidir aslında bu grafik. Yani buradaki değerimiz tepe noktası 1'e 0 noktası olan ve 0'a 1 noktasından da geçen bir parabolümüz var. Bizim bu grafiği elde edebilmemiz için ise şimdi şöyle bir düzenleme yapabiliriz biz buna. Eksi 2x mesela eksi 1. Şöyle demiş olsam ben bunu yine aynı bu halde düzenleyebilmem için, yani bir tam kare haline getirebilmem için şöyle desek, biz buna mesela 2 ekleyip 2 çıkartırsak eğer, 2 eklediğim zaman burada eksi 1 artı 2'den 1 gelecek ve ben bunu tam kare olarak yazabileceğim. Aynı sayı ekleyip çıkarttığımız için fonksiyonu değiştirmemiş olacağım. Yani grafiği öncelikle şu halini denklem şöyle yazdığımız zaman burası x kare eksi 2x artı 1 eksi 2'yi böyle ayırdım. Ve daha sonra burası tam kare halinde yazılabildiği için şöyle yazacağım. Y eşittir. Burası x eksi 1'in karesi olacak ve dışarıda da bir eksi 2 var. O zaman fonksiyonda şöyle baktığımız zaman zaten elimizdeki fonksiyon y eşittir x eksi 1'in karesiydi. Yeni fonksiyon ise tek burada eksi 2. Yani y ekseninde aslında eksi 2 olduğu için y ekseninde 2 birim aşağı indirmek demektir bu. Şekilde grafiklerin şıklarımıza bakalım. 2 birim aşağıya indiren burada grafiğin 2 birim aşağıya kaymış biçimi. O zaman cevabımız C şıkkı gelecek. 10. soruda yukarıda fx ve gx fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre aşağıdakilerden hangisi doğrudur? Şimdi bakalım mesela burada fx ve gx fonksiyonuna bir kere burada yönleri değiştiğine göre fonksiyonun yani y değerlerinin tamamını aslında eksiyle çarpması lazım. Ve daha sonra da burada aslında direkt yönleri değişiyor ve bir x ekseninde öteleme var. Normalde eksi 1'deyken 2 birim aslında sağa ötelenmiş. Artı 2 olacak. Yani fx fonksiyonuna burada 2 birim eklediğimiz zaman şöyle söyleyebiliriz aslında. Fx fonksiyonunu 2 birim sağa ötelememiz için x eksi 2 dememiz lazım ki burada 2 birim sağa ötelenmiş anlamına gelecek. Daha sonra bu ifadeye de şimdi şöyle diyeceğiz. Tekrar fx eksi 2 bir de yönünü değiştirdiği için de y eksenin tamamını eksiyle çarpacağız. Yani bu hale gelecek. Şimdi şıklarda eğer varsa mesela ben gx fonksiyonu şöyle oluşturabilirim. Eksi fx eksi 2 şeklinde. Şıklarda bu şekilde vermemiş. Fx'ten gx'e gidildiği şeklini vermemiş. O zaman biz gx'ten fx'e gidelim. Şimdi gx'ten fx'e gidiyorsa o zaman 2 birim sola kaydıracak. Yani eksi 2 olacak. Bir de yine aynı şekilde yönünü değiştirecek. Gx fonksiyonunu 2 birim sola kaydırmak demek x eksi eksi 2 yapmak demek.
Burada eksi 2 sola kaydığımızı ifade ediyor. Bunları düzenlediğimiz zaman da x artı 2 oldu. Daha sonra yönünü değiştirmek için de g fonksiyonu yani y değerlerinin tamamını eksiyle çarptığı zaman artık bu fx fonksiyona dönüşecek. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Bu şekilde de ifade edebiliriz. Bunu şıklarda vermediği için bu şekilde baktık ve bu da C şıkkında verilmiş. 11. soruda bir ticari taksinin ücret tarifesi aşağıdaki gibidir demiş. İsmet ve Edip bu taksiyle farklı zamanlarda şekildeki A noktasından C noktasına gitmiş. A'dan C'ye İsmet yolun AB kısmını gece, BC kısmını ise gündüz. Edip yolun AB kısmını gündüz, BC kısmını ise gece tarifesinden hesaplanacak biçimde gidiyor. Açılış ücreti taksimetre ilk çalıştırıldığında alınan sabit bir ücrettir ve yolcu inene kadar sadece bir kez uygulanır. İsmet'in taksi ücreti fx fonksiyonu, Edip'in taksi ücreti ise gx fonksiyonudur demiş. O zaman burada fx fonksiyonu şöyle oluşturalım. İsmet ilk başta yola gece çıktığı için gece tarifesinden ücret, burada açılış ücreti verecek. Daha sonra 16 çarpı her bir kilometrede 2 TL zaten gecede gündüzde. O zaman 16 çarpı 2 artı burası da x çarpı 2 olacak. Yani buradan 32 artı 40x 2x artı 40 gelecek. Gx'e baktığımız zaman ise burada Edip gündüz yola çıktığı için açılış ücretini 2 TL verecek. Aynı şekilde diğerleri 16 çarpı 2 x çarpı 2 olacak ve buradan da 2x artı 34 gelecek. Şimdi fx ve gx fonksiyonlarını bulduk. Bize şunu söylüyor. A sıfırdan farklı olmak üzere demiş. Gx fonksiyonu fx fonksiyonunun x eşittir a birim sağa ötelenmiş biçimi. Gx fonksiyonu fx fonksiyonunun a birim sağa ötelenecekse o zaman x eksi a şeklinde yazacağız. A burada sağa ötelendiği için a olarak aldık. Yani eksi almıyoruz. Dolayısıyla fonksiyon bu şekilde uygulanacaksa yerleştirelim. Gx 2x artı 34'tü. Fx ise x gördüğümüz yere x eksi a yazacağım. X eksi a artı 40 geldi. Düzenleyelim. 2x artı burada şöyle diyelim yine 34'ü yazalım. 2x eksi 2a artı 40 geldi. 2x'ler gitti. 2a'yı karşı tarafa aldım. 34 diğer tarafa aldım. 6 kaldı. 2a eşittir 6 ise a değerimiz de buradan 3 birim gelmiş oldu. 12. soruda bir traktör arkasındaki tırmıkla bir tarlayı sürerken aşağıdaki görüntü oluşmuştur. 2 nolu eğri 1 nolu eğrinin doğu yönünde 10 birim ötelenmiş biçimidir demiş. Batı doğu çizgisi x ekseni, güney kuzey güney çizgisi ise y ekseni kabul edelim demiş. Ve 1 nolu eğrinin denklemi y eşittir 2 üzeri x olduğuna göre 2 nolu eğrinin denklemi aşağıdakilerden hangisidir?
Şimdi burada x ekseninde yani doğu yönünde dediğine göre doğu, batı doğu yönü x ekseni olarak alınıyor. Ve x ekseninde 10 birim ötelenmiş biçimi doğu yönünde dediğine göre o zaman sağa doğru ötelenmiş. Biz fonksiyonumuzu sağa doğru ötelememiz için şimdi normalde fx fonksiyonu mesela 1 nolu eğri ise 2 nolu eğri ise bunun 10 birim ötelenmiş, sağa doğru ötelenmiş biçimi olacak. Yani x eksi sağ olduğu için burada 10 alacağım. X eksisi mutlaka yazıyorduk. Sağ taraf olduğu için sadece 10 aldık. Sol tarafı öteleseydi eksi 10 yazacaktım. 2 nolu eğri de bu şekilde olacak. Bize fx eğrisini zaten vermiş. 2 üzeri x olarak vermiş. O zaman 2 nolu eğrimiz ise x gördüğümüz yere x eksi 10 yazacağız. Fx eksi 10 eğrimiz ise 2 üzeri buradan x eksi 10 gelecek. Yani cevabımız C şıkkı olacak. 13. soruda aşağıda dik koordinat sisteminde modellenmiş bir ip atlama oyunu verilmiştir. Ela ile Ayşe ipi A, B, A ve B noktalarında tutmaktadır. T noktası ise parabol biçimde olan ipin tepe noktası. Şekil 1'de verilen ipin y eşittir 4 doğrusuna göre simetriği şekil 2'deki gibi olmuştur. Buna göre şekil 2'deki ipin belirttiği fonksiyon fx olmak üzere f4 kaçtır demiş. Şimdi öncelikle buradaki noktaları belirleyelim. Burası 0'a 4 noktasıymış. Burası ise 6'ya 4 noktası. Yine aynı şekilde karşı denk geldi. B'yi de şöyle yazalım. 6'ya 4 noktası. Burası tepe noktası olduğuna göre simetri ekseni, dolayısıyla tepe noktasının koordinatları 6 olduğu için iki eşit parçaya ayıracak. Burası da 3'e 0 noktası olacak. Biz o zaman fonksiyonumuzu oluşturabiliriz. Fx eşittir. Burası a çarpı diyelim. X eksi r'si 3, x eksi r'nin karesi artı k. K değeri de 0. Herhangi bir tane noktasını kullanarak da buradaki a değerini bulacağım. Mesela 0'a 4 noktasını kullanabiliriz. Şöyle yazalım. Y eşittir a çarpı x eksi 3'ün karesi fonksiyonumuz var elimizde. Ve burada 0'a 4 noktasını kullanacağım. X yerine 0, y yerine 4 yazacağım. 0 yazdık. Eksi 3'ün karesinden 9. Buradan da a değerimiz 4 bölü 9 oldu. O zaman fonksiyonumuz yani fx fonksiyonumuz 4 bölü 9 çarpı x eksi 3'ün karesi oldu. Birinci şekildeki grafik bu şekilde. Daha sonra ipin y eşittir 4 doğrusuna göre simetriği şekil 2'deki gibi olmuştur diyor. Şurada y eşittir 4 doğrusuna göre simetriği bu şekilde olmuş. Buna göre bu ipin belirttiği fonksiyon fx olmak üzere f4 kaçtır diyor. Şimdi buradaki fonksiyonu oluşturabilmemiz için de bunun tepe noktası sonuçta yine aynı şekilde burası T noktası tepe noktası, burası 3'tü. Yine aynı şekilde apsisi 3. Ordinatı ise burası 4 birimse burası 4 birim olacak. Yani 3'e burası tamamı şuraya geldiği yer 8. 3'e 8 noktası olacak demektir. Yine aynı şekilde bu bizim oluşturduğumuz bu şekildeydi. Yeni fonksiyon ise tepe noktası 3'e 8 olduğuna göre y eşittir a çarpı x eksi 3'ün karesi artı 8 gelecek. Buradaki a değerini bulabilmemiz için yine aynı şekilde burada sonuçta bu ipin bu hali de 0'a 4 noktasından geçiyor. Yine aynı şekilde bu noktayı kullanabilirim. Yani x yerine 0 yazdığım zaman y değerimiz 4 gelecek.
Buradan 9 artı 8 oldu. Yani 8'i karşı tarafa aldım. Eksi 4 eşittir 9a. A değerimiz de eksi 4 bölü 9 geldi. Yani fonksiyonumuz buradan eksi 4 bölü 9 çarpı x eksi 3'ün karesi artı 8. Bizden f4 değerini istemiş. Yani x yerine 4 yazmamız gerekiyor. Eksi 4 bölü 9 çarpı 4 yazdık. Burası 1 geldi. Artı 8. Eksi 4 bölü 9 artı 8. 72 eksi 4'ten 68 bölü 9 fonksiyonumuzun f4 değerimizin değeri oldu. Burada ilk başta mesela bu fonksiyonu bulmak zorunda değildik. Bizden direkt aslında bunu istemiş. İkinci fonksiyonu bu şekilde bulmamız yeterliydi. Buradaki fonksiyonu aslında fazladan bulmuş olduk. Yine de onlar kalsın. Bizim yapmamız gereken aslında buradaki fonksiyon değerlerini bulup a değerini bulmaktı. Ve son durumda da f4 değerini bu şekilde bulmamız yeterliydi. Evet arkadaşlar, böylece fonksiyonların dönüşümleriyle ilgili ikinci testimizde tamamlamış olduk. Bir sonraki testlerimizde görüşmek dileğiyle arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimlerinizi açmayı unutmayın arkadaşlar. Ve aynı zamanda videolarımı beğeniyorsanız beğen tuşuna basmayı da ihmal etmeyin. Herkese iyi çalışmalar diliyorum arkadaşlar. Hoşça kalın.